Dostlarım selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Umarım güzel günler geçiriyorsunuzdur. Arkadaşlar canlı yayında da söz verdiğimiz gibi bugünkü konumuz kitaplar. Kitap okumak insanlara ne kazandırır, ne için gereklidir? Elimizden geldiğince bunlardan bahsetmeye çalışacağız. Yalnız biliyorsunuz video olayına hala alışamadığımdan ötürü şu an kimse yokken böyle bir video içerisinde konuşmak bana çok garip hissettiriyor. O yüzden ilerleyen dakikalarda boş konuşursam şimdiden affola. Normalde canlı yayınlara alıştım biliyorsunuz. Şöyle başlamak istiyorum. Ben 17'li yaşlarımın sonlarında kitap okumaya başladım. Şu an 26 yaşındayım. Yaklaşık 9 yıldır elimden geldiğince okuyucu olmaya çalışıyorum. İlla ki ara verdiğim dönemler oldu. O da en fazla 1-2 ay oldu. 1-2 ay içerisinde illaki geri döndüm. Ama bir ara o kadar çok hastalıklı okuyordum ki psikolojim bozulmuştu. Kendimi eve kapatmıştım. 2 yıl boyunca bir gün bile aksatmadan her gün okudum yani. Her gün. O kadar abartılı okudum. Çoğunuz inanmayacaksınız ama gerçekten okudum. Çünkü çok seviyordum ben kitap okumayı. Hem bana bir şeyler kattığından ötürü hem iyi hissettirdiğinden ötürü aşırı böyle bağlanmıştım yani. En büyük dostlarım kitaplar olmuştu bir ara. Zaten kitap okumaya başladıkça hani böyle bir şey de var. Etkisi de var. Sessiz! Kitap okumaya başladıkça insanlardan uzaklaşmaya başlıyorsunuz. Çünkü az çok böyle ufkunuz genişliyor. Yani böyle bir insanları tanıyorsunuz, bir uzaklaşıyorsunuz. Bilindik yararlarını illaki biliyorsunuzdur herhalde. Fazla bahsetmeyeyim. Gene ufak bir özet geçeyim. Biliyorsunuz kitap okumak kelime haznenizi geliştirir. Ufkunuzu genişletir. Hayal gücünüzü genişletir. Ben kendi yorumumu katacak olursam yani böyle bir insan bir konuya bir pencereden bakıp böyle bir yaklaşım sergiliyorsa siz 15-20 pencereden bakıp bu konuyu yorumlayabilirsiniz. Öyle bir bakış açınızı geliştirme özelliği de var arkadaşlar. Zaten hani ben şunu söylemek istiyorum. Niye başladım? Onu da söyleyeyim ben. Onu es geçmeyeyim. Ya siz de bu kafayla başlayabilirsiniz. Yani çünkü etrafınıza bakın böyle bir. Büyük şeyler başarmış insanların çoğu arkadaşlar kitap okuyan şahıslar. Ben dedim bu insanlar geri zekalı mı amına koyayım? Yani demek ki bir bildikleri var ki başlayalım biz de muhabbetiyle başladım ve gerçekten çok faydasını da gördüm. Hatta Atatürk'ü çok severim ben. Onun da bu konuyla alakalı bir cümlesi var. Tam söyledi mi söylemedi mi belli değil açıkçası. Ben gene de söyleyeyim. Bunu Kahyası kitabında söylüyor. Atatürk böyle bir cümle kullandı diye. Küçükken çok fakirdim. 2 kuruşumun bir kuruşunu kitaplara harcardım. Eğer ki o kitapları alsaydım şu anda yaptığım şeyleri yapamazdım gibisinden bir cümle kurmuş galiba. Bu cümle de beni çok etkilemişti zamanında. Ben şöyle kitap okumayı sadece kişisel gelişim için tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Yani bana kitap okumayı ben sadece kişisel gelişim için başlamadım. Bana güzel hissettirdi. Mesela öğlen 2-3 civarında canım öyle çok sıkılıyor diyelim. Bir Türk kahvesi koyup kitap okumak benim için büyük bir veli nimet, bir mutluluk kaynağı, bir serotonin kaynağı. Bana böyle orgazmı hissettiriyor ya. Çok güzel hissettiriyor dostlar. Ben bilmiyorum. Ben çok keyif alıyorum yani okurken. O yüzden de ben süreklilik sağlayabildim bu konuyla alakalı.
Şöyle tipler de var yani. Çok kitap okuyorum biliyorum kafası da yanlış bir kafa, aptalca bir kafa yani. Bununla hava atan da bana göre aptaldır. Bir insan size gelip de eğer ki ben işte kitap okuyorum biliyorum kafasına giriyorsa bir sik okumamıştır. Bir sik de bilmiyordur arkadaşlar. Çünkü kitap okumaya başlayınca arkadaşlar ne kadar çok az şey bildiğinizi ve ne kadar çok öğrenmeniz gereken şey olduğunuz, o kadar sınırsız olduğunu görüyorsunuz bilginin, öğrenmeniz gereken o şeylerin. Yani o yüzden biliyorum ediyorum kafasına hiçbir zaman giremezsiniz yani eğer gerçek bir okuyucuysanız. Benim nezdimde bu şekilde. Ben şaşırıyorum yani. Böyle bir içerik üreten fazla kanal yok kitaplarla alakalı. Bir çok garibime gidiyor. Var benim takip ettiğim. Onlar da izlenmiyor. Yani toplumun bu kadar çok kitaplara uzak kalması, bu kadar çok sağır kalması gerçekten bana çok garip geliyor. Yani günümüz gençlerimizin TikTok'a girip sabahlara kadar böyle yarrak kürek böyle dans videoları izleyip vakitlerini öldürmeleri böyle bir durumdayken bir de çok garip geliyor arkadaşlar. Yani şöyle bir soru soruyorlar ya, çok gezen mi bilir, çok okuyan mı diye. Bizim bu soruyu cevaplama hakkımız yok. Bir şık otomatikmen bizim için eleniyor zaten. Biz Türk genciyiz. Biz gezemeyiz birader. Öyle bir durumumuz, öyle bir imkanımız yok. Bizim okumamız lazım. Zaten zor durumdayız kendimizi geliştirmek için. Hayat kötü bir yer, dünya kötü bir yer. Bu kadar çok pislik insan varken, bu kadar çok pislik muhabbet dönüyorken insanın uyanık olması, insanın bilinçlenmesi lazım. Bunun için ne lazım? Okumak lazım. Ben şaşırıyorum yani bu kadar çok yaygın olmamasını. Lan bir de düşünün yani. Adamlar 50-60 yıllık tecrübesini sana bir kitapta vermiş ve ufak ufak bir ücret karşılığında. Hiç kimse 20-30 liraya yani bunları satın alamaz dostlar. 20-30 liraya kimse yani gidip de bu kadar büyük tecrübeleri satın alamaz. Yani bu kitapların size bu zor günlerde yoldaşlık yapması, onlara izin vermeniz, onları yanınıza almanız lazım yani. Gerçekten bazen çok garipsiyorum. Toplumda bu kadar çok yaygın olmaması yani çok böyle değişik hissettiriyor. Ya illa ki bana diyeceksinizdir şimdi. Ya İlker abi benim durumum yok, kitap alamıyorum. Yayınlarda da bunu söyleyenler oluyor. Ya kardeşim illaki kitap alamayacak durumda olan insanlar vardır. Tamam, buna bir şey demiyorum. İlla ki o kadar zor durumda olan insan vardır. Ama şu anda şu videoyu izliyorsan, internet faturasını ödüyorsan bu videoyu izlemek için veya akşam benim canlı yayınıma geliyorsan o kitabı alacak param vardır kardeşim. Yalan söyleme amına koyayım. Yani 10 lira 20 lira da bir şekilde bulursun yani. Sen kendine bahane üretmek adına durumum yok, kitaplara para ayıramam falan. Bir manitanla çıktığında falan bir şekilde 30-40 lira 50 lira kahve parasını buluyorsun. Sana bu manitandan böyle bir kötü manitan haricinde mesela kız arkadaşın haricinde o kötü bağımlılıklarından daha çok şey katar güzel kardeşim. Mesela bir Valorant oynuyorsun, bir oyun oynuyorsun, gidip silah alıyorsun. Bilmem işte silah skin'i falan bir şeyler alıyorsun falan. Gidip onun 20 lirasını kitaplara versen senin için aslında çok daha faydalı olur. Yani bir de eğer ki yaşınız gençse küçükse şimdiden başlayın. Çünkü kitap okuyan insanların çoğunda bu hikaye olmuştur. Kitap okumaya başlar, ne kadar büyük bir veli nimet olduğunu görür. Ya der ki keşke erken başlasaydım ya, kafamı sikeyim der ya. Bende de oldu mesela. Keşke diyorum böyle daha küçük yaşlarda başlasaydım diye. Bütün okuyucuların çoğunda olmuştur. Yani özet geçmek gerekirse arkadaşlar, Hani bu gerekli olan bir şeydir. Yani benim gözümde bir insan kitap okumasıyla hiçbir şekilde hava atamaz. Yani bu bir ihtiyaçtır. Sen bir su içmenle nasıl hava atamıyorsan kitap okumanla da hava atamazsın yani. Böyle tipler de var. Sırf hikaye için, sırf kapak için, böyle entelektüel gözükmek için. Ya bu aptallık olarak geliyor bana. Gerçekten hiçbir zaman o kafaya girmedim yani. Gerçekten bana o kitaplar öyle kötü anlarda yoldaşlık yaptı ki, öyle ufkumu açtı ki, yani ne kadar o kitaplara teşekkür etsem azdır. Yani Allah izin verirse ölene kadar da okumayı bırakmayı düşünmüyorum. Yani çok şikayet oluyor mesela. İlker abi okulda taşak geçiyorlar. Yok eziliyorum, yok zor durumdayım. Yok götüme parmak attılar. Atarlar kardeşim. Dünyaya kötü bir yer ya. Peki sana parmak attıklarında cevap vermek için ne yapıyorsun güzel kardeşim ya? İmkanım yok abi. Kitaplar işte fakirler için büyük bir imkan. Mesela fakirsen, fazla paran yoksa, 20-30 liran varsa git al oku. Bir tecrübe sahibi ol. Yolunu bir şekilde bulursun. O kitaplar o sana yolda o yolda yoldaşlık yapar ya. Ben niye bu kadar sinirlendim ki? Bilmiyorum, neyse gaza geldim. Yani yolunu bir şekilde bulursun. O gittiğin yolda da kitaplar yoldaşlık, rehberlik yapar sana güzel kardeşim. Ya İlker abi ne yapmam lazım? Nasıl yolumu bulurum? Kardeşim zaten ben onu sana söyleyemem. Zaten ben sana hangi yoldan gideceğini söylersem o senin yolun olmaz. Birazcık cesaretin varsa, birazcık konfor alanından çıkmayı göze alıyorsan o yolunu kendin bulacaksın. Başkası o yolu bulamaz. Hangi konuda yetenekli oldun, hangi konuda böyle bir kendini gösterebileceğini sen bilirsin. Dediğim gibi eğer ki ben sana o yolu söylersem bu yol zaten senin olmaz. Onu senin bulman lazım. Yani arkadaşlar, yani tek seferde konuştuğum için bazı yerlerde boş konuşmuş olabilirim. Ben işte videoyu keseyim, biçeyim, işte Google'dan bakayım da şunu hazırlanayım da falan bana samimi gelmiyor. O yüzden tek seferde böyle mahallenizdeki bir arkadaşınızmış gibi muhabbet ediyormuşçasına tek seferde anlattım. Ve tek seferde anlattığım için de eksik konuştuğum yerler illaki olmuştur. Belki boş konuştuğum yerlerde, bilmiyorum artık. Yorumlarda yazarsınız. Yani şöyle genelde de böyle oluyor bana. Ne oluyor? Mesela konuşuyorum, videoyu bitiriyorum. Video bitiyor ya. Diyorum ki keşke bunu da söyleseydim, şunu da söyleseydim falan, böyle bir tek seferde konuşmanın zararlarından bir tanesi de bu açıkçası. Her şeyi tam anlamıyla söyleyemiyorsun ama illaki bu videoların devamı gelir. Ha ya İlker'cim bu videoyu gördük kardeş. Ya biz de uyanmak istiyoruz. Biraz bilinçlenmek istiyoruz. Biraz hayatımıza yön vermek istiyoruz. Bundan sonra ufaktan da olsa kendimize saygı göstereceğiz. Konfor alanımızdan çıkacağız. Hayatımız için bir şeyler yapacağız. Mücadele edeceğiz diyorsanız, kitap okumaya başlıyorum diyorsanız, hani kitap öner muhabbetleri de oluyor canlı yayında. Onları da söyleyeyim arkadaşlar. Mesela yeni başlayacaksanız çok bilindik, hem kolay anlaşılır hem içinde büyük anlamlar barındıran kitaplar var. Mesela Hayvan Çiftliği okuyabilirsiniz. Küçük Prens okuyabilirsiniz. Fareler ve İnsanlar okuyabilirsiniz. Biraz ilerleyin mesela yeraltı edebiyatını seviyorsanız Hakan Günday okuyabilirsiniz. Mesela benim en sevdiğim kitaplardan bir tanesidir Kinyas ve Kayra. En sevdiğim kitap da Fedailerin Kalesi Alamut'tur Vladimir Bortol'dan. Çok etkilendiğim, böyle soluksuz okuduğum güzel bir kitaptır. Zekanın kötü insanların eline geçince ne kadar tehlikeli olduğunu anlatan bir kitap. Ve bizi etkileyen şeyler Olgular değil, algılardır. Yani bizi etkileyen olan şeyler değil, olaylar değil, onları algılama biçimimizdir. Yani beni bir etkileyen olay başkasını beş etkileyebilir kafası var ya, onu anlatan bir kitap. Benim en sevdiğim kitap oydu. Yani birinci sırada. Onu da alıp okuyabilirsiniz. Veya internette yani istediğiniz zaman elinizin altında internet var. Bir şekilde ulaşabilirsiniz yani. Ama bahane üretip yok işte porno bağımlısı olacağım, yok işte hayatım için bir sik yapmayacağım, sürekli 31 çekeceğim, gidip oyun oynayacağım, TikTok videosu izleyeceğim diyorsanız o sizin bileceğiniz bir şey. Ama böyle kurtuluş yok kardeşlerim. Böyle olduğunuz sürece sürekli dışlanacaksınız, sürekli hor görecekler, sürekli adam muamelesi yapmayacaklar. Kalkın kendiniz için bir şeyler yapın. Ben dünyanın kurtarıcısı değilim. Yani sizi düşündüğümden de bunları söylemiyorum. Ha bak net konuşacağım sizlere. Elimden geldiğince bu hayatta hep dürüst olmaya çalıştım dostlar. Bunu niye yapıyorum biliyor musunuz? Kendim için yapıyorum. Çünkü şunun farkına vardım. Ben bunları yapınca bazı insanlar benden görüp bunları yapmaya başlıyor ve bu bana çok mutlu hissettiriyor. Bu kadar aciz bir varlıkken insanların hayatına dokunabilmek benim için büyük bir onur, büyük bir mutluluk kaynağı. O yüzden ben de bunları sürekli yapıyorum. İnsanlar da hani görüp başlıyor ya. İnsanlara karşı kendimi sorumlu hissediyorum. Lan diyorum ki baba bir cümle kullandık. Bir şeyler konuştuk. Bazı insanlar da başladı bizim cümlemizle. Aman bırakamayız. Aman devam etmemiz lazım. Sorumlu hissediyorum. Tükürdüğümü yalamayayım kafasıyla. Bu yaptığım güzel bağımlılıklara, yaptığım işe daha çok böyle bağlanıyorum. Daha çok okuyorum. Daha çok spor yapıyorum. Ne bileyim işte anladınız siz ne demek istediğimi. Arkadaşlar bu kadar yeter ya. Çok konuştum. Kafa ötüledim biraz. Umarım ne demek istediğimi çok iyi anlamışsınızdır. Kısa özet geçmek gerekirse kitap okumak kelime haznenizi geliştirir, ufkunuzu açar, hayal gücünüzü genişletir. Hani diyorsunuz ya yayında ya İlker abi bu senaryoyu nereden buldun? Bence bunda kitapların büyük bir faydası vardır diye düşünüyorum yani güzel kardeşim açıkçası. O ürettiğimiz senaryolar falan hayal gücünüzü ciddi anlamda geliştiriyor yani. İnsanları tanıyorsunuz ya. İnsanların ne kadar kötü varlıklar olduğunu da görüyorsunuz bazı insanların. Arkadaşlar diyeceğim bunlardı. Umarım ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Sürçülisan ettiysek affola, ne haliniz varsa gülün diyerekten bir videoyu daha sonlandırıyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle dostlarım. Tekrardan söylüyorum. Tek seferde konuştuğum için eksiklikler olmuş olabilir. Affola. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.